Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Yılmaz Arif Budak. Bugün karın antrenmanı yapacağız. Antrenmana başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Yaklaşık yirmi yıldır bu işi yapıyorum. yirmi yıldır fitness eğitmenliği yapıyorum. Bizi gören, böyle yeni tanıştığımız bir, dışarıda gören birisi genelde ilk şunu sorar. Tabii böyle bir doktor görmüş gibi oluyorlar. Yani doktor görünce de bir şeyler sorarsın ya, şuram ağrıyor, buram ağrıyor falan gibi. Aynı şey çok değişmiyor. Bu beni rahatsız etmiyor açıkçası. Sorabilir, herkes istediğini sorabilir ve sormalıdır da bence. Hoca ya işte bu göbek nasıl gider? Ee, nasıl six pack yaparız? Nasıl çıkacak bu? İşte yağları nasıl eriteceğiz? yüzde yüz bu soruyla karşılaşırız. Böyle hele biraz meraklı bir tipse yaklaşık yirmi dakika falan bu konu üzerine böyle bir diyalog başlar ve gider. Arkadaşlar, karın kaslarınızı çıkarmak istiyorsanız, aynaya baktığınız zaman six pack görmek istiyorsanız doğru beslenmelisiniz, yeterli antrenman yapmalısınız ve yeterli oranda dinlenmelisiniz. Karın kası yapmak istiyorsanız her gün karın çalışması yapmanıza gerek yok. Haftada bir veya iki antrenman yeterli. İnanılmaz keskin bir diyet yapmanıza da gerek yok. Doğru ve sağlıklı bir şekilde beslenirseniz, yeterli kalori kısıtlamasını yaparsanız, vücudunuzu iyi tanırsanız hayal ettiğiniz karın kaslarına ulaşırsınız arkadaşlar. Bir şeyleri çok yapmak onun iyi olduğu ve daha fazla sonuç alacağınız anlamına gelmiyor. Her gün karın antrenmanı yapmak, karbonhidratı mesela biraz azaltmak gerekli ama karbonhidratı tamamen kesip hiç karbonhidratı almamak. Veya kardiyo yapmanız gerektiğini biliyorsunuz, deliler gibi kardiyo yapmak. Bunlar sizi başarıya ulaştırmaz. Bunlar sizi sadece yorar. Bunlar hedefinize giden yoldan sizin kolaylıkla sapmanıza neden olur arkadaşlar. Son bir şey daha. Her şeyi doğru yapıyorsunuz. Doğru antrenman, doğru beslenme, yeterli dinlenme. Şimdi sıra biraz beklemeye geldi. Biraz sabredip vücudunuzun size cevap vermesini bekleyeceksiniz. Sabretmeyi öğrenmezsek kesinlikle sonuç alamayız. Evet, şimdi antrenmana başlayalım. Evet arkadaşlar, dört hareket yapacağız. Hareketleri yaparken set aralarında otuz saniye ile kırk beş saniye arası, hareketten harekete geçerken de bir dakika ile bir buçuk dakika arası dinleneceğiz. Eğer bu dinlenme aralıkları size yeterli gelmiyorsa on veya on beş saniye ekleyebilirsiniz veya biraz daha ekleyebilirsiniz. yirmi saniye kadar çıkabilirsiniz. Ama set aralarında çok dinlenirseniz, hareketten harekete geçerken çok dinlenirseniz antrenmanın pek bir anlamı kalmaz. O yüzden dinlenme aralıklarına dikkat etmeye çalışalım. Evet, ilk hareketimiz crunch. Ayaklarımı yukarı doğru kaldıracağım. Ellerimi de yukarı doğru uzatıyorum. Kontrollü bir şekilde.
yirmi tekrar yapıyorum. üç set. Şimdiki hareketimizde elleri poponun altına yerleştiriyorum. Bunun amacı bel boşluğunu ortadan kaldırmak, bele binen yükü azaltmak. Hareket esnasında kafam yukarıda da olabilir. Bu şekilde geriye doğru da koyarak yapabilirim. Ben bel boşluğumu daha iyi kapatmak için kafamı yukarıda tutarak yapacağım hareketi. Bu hareketi de üç çarpı yirmi yapacağız. Evet, şimdiki hareketimiz side plank. Side plank yaparken postürümüzü düz tutmaya çalışacağız arkadaşlar. Hareketi yaparken çok zorlanıyorsanız elinizden destek alabilirsiniz ama elinizle çok itmemeye çalışın. Evet, bu hareketi de her iki tarafa on beşer tekrar olmak üzere üç set yapacağız. Evet, son harekete geldik. Son hareketimizi yaparken yine postüre ve karın kaslarınıza iyice odaklanmanız lazım. Hareket esnasında dizlerim yere temas etmiyor. Evet, bu hareketi de on beş sağ, on beş sol olmak üzere otuz tekrar yapıyoruz. üç set. Evet arkadaşlar, karın programımız bu kadar. Eğer program zor gelirse üç setleri iki sete indirin. Eğer kolay gelirse, antreneyseniz, uzun süredir yapıyorsanız bu işi, üç setleri dört sete çıkarabilirsiniz. Hareketleri çok hızlı yapmayın. Zorlandığınız yerde nefes verin. Ve hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun. Şimdilik bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.